Arkadaşlar merhaba. Aracımız Toyota Corolla 2021 model hibrit paketlerde. Aracımız Adana'dan geldi. Aracımıza araç içi ambiyans aydınlatma uygulaması yaptık. 4 kapı çıtası, 4 ceplik yaptık. Arkadaşlar, ürünümüzün kapalı hali bu şekilde. 49 santim uzunluğundadır. 1 milim bir çıkıntısı vardır. Hiçbir araçta kötü durmaz. Hiçbir araçta arıza ışığı yakmaz. Akü çekmez. Parklarla ve otomodla beraber çalışır. İstediğiniz gibi kumandadan da yine kapatabilir, tonunu kısabilir, arttırabilir, arttırabilirsiniz de. Tek kumanda kontrollüdür. Kumandadan istediğiniz rengi ayarlayabilirsiniz. Hafızalıdır. Hangi renkte bırakırsanız o renkten açıldığında devam eder. Bir daha tekrar tekrar kumandadan renk ayarlamanıza gerek kalmaz. Toplamda 4 kapı çıtası, 4 ceplik, 4 ayak altı ve 2 vites konsolu uygulamamız var. Yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. Arkadaşlar, ürünümüz universaldir. Tüm araçlara uygulanabilir. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.